Edirne'de Melis Fis konserine geldik. Hoş geldin. Melis Fis hayranı mısınız?
Ya.
<laughs> Burada yazmıyor Melis Fis.
Yazıyordu, kapattırdık.
Kankalar burada, bütün kankalar. Yaş grubuma uygun bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Orkestra yok. Kim çalacak? Kendimi karnemi almışım da beni velim hediye olarak buraya getirmiş gibi hissediyorum. Bu sene bunu hak ettim. Çok uslu bir kızdım. Uslu muydum gerçekten?
Çok usluydun, o yüzden de seni konsere getirdim Aysu'cum.
Hediye olarak konsere getirildim. <laughs> Beyim tarafından.
Herkese merhaba. Ben Melis Fis. Çocukluğumdan beri sahnede olmak, şarkı söylemek ve güzel şarkılar yapabilmek için çalışıyorum. Birçok şehirde konser vermiş olmama rağmen hala ulaşamadığım çok yer oldu. Çıktığımız bu yolda amacım sizleri daha iyi tanımak, birlikte şarkılar söylemek.
Allah!
Ben anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını, yok iadesi. Anladım, dikeni battı, gündüzü sevdim, güneşi battı, tam dedim buldum, o benim. Merhabalar, merhaba, hoş geldin. Oho. Gözümden buldum gibi kalk etmem gel, dans edelim güzelin artık. Adını bir koyalım mı bu aşkın? Ne bu nazı ne bu şımarık tavrın sökmez.
Melis Fis konserinde duygulanmam şaka mı? <laughs> Konser.
Ya Melis Fis yani çok iyi. Finaldeyiz. 81 ilin son konserinde.
Durun durun durun, hiçbir yere gitmeyin. Gelin.
Vallahi hoşuma gitti. 81 ilde yapmış olmaları ve ilk kadın şarkıcı olarak bunu yapmış olması vallahi duygulandırdı. Pasta falan kestiler. Tebrik ediyorum.